Rekabet arttıkça e, ne yapıyor? Üretici de, perakendeci de kar marjına feragat ediyor, fiyat indiriyor.
Hı hı.
Yani kar marjını azaltıyor. Bu da tabii ki daha düşük bir kar marjına götürüyor sektörü. Ee, ve bu sene sonunda baktığımızda, yani diğer markaların tabii ki ben kar marjını bilmiyorum.
Hı hı hı.
Ama sene sonunda biz halka açık bir şirketiz. Açıklayacağız yine. Bizim de kar marjımız geçmiş e, bir iki yıla göre daha düşük seyredecek. Ama e, bence orada son iki yıla baktığımızda veya korona dönemine baktığımızda o çok yanıltıcı olur.
Düşük seyredecek.
Çünkü orada çok e, ekstraordiner bir, bir durum vardı.
Yüksek kâr marjı.
E, normalleşiyor diyelim bizim kar marjımız için. Yani sektör normalleşiyor.
Peki, e, aynen doğru.
İkinci el değerleri de aynı. İkinci el değerleri de biliyorsunuz normalleşiyor.
Hı hı.
Ee, ha bir de bu seneyle ilgili bir de önemli bir faktör daha var. Elektrikli araçların pazar payı ciddi anlamda arttı. Ee, bu sene içten yanmalı motorların toplam pazarına baktığınızda belki bir miktar daralmış bile olabilir geçen seneye göre ama elektrikli araçlar yüzde yirmilik bir pazar payına geldi ve orada ciddi bir büyüme var.